Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, son zamanlarda ateist, dinsiz veya e, laik kesim tarafından televizyon, sosyal medya üzerinde altı yaşında bir kız çocuğun evlendirilmesiyle alakalı bir şey bahane ederek İslam'a saldırıyor. İslam'ın izzet ve iffetine dil uzatıyor. Müslümanları kara çalıyor. Müslümanları sanki sümme aşağı çocuk tacizcisiymiş gibi göstermeye çalışıyor ve bununla alakalı gündem oluşturarak sosyal medyada infiala sebep olacak şekilde çirkinlikleri yayıp böyle bir iftirada bulunuyorlar. Ben öncelikle kendi düşünce ve görüşümü söyleyeyim. Allahu Teala Kur'an-ı Mübin'de bir fasık, bak bir fasık yani günahkar olan bir Müslüman size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırmadan sakın iman inanmayın veya ona itimat etmeyin diyor. Aynı keza bu haberi yayanlar ise kafir, ateist, dinsiz, imansız İslam düşmanları. Ondan dolayı benim kanaatim ve görüşüm şudur. Bir Müslüman asla ve asla hiçbir baba ve hiçbir ilim sahibi bir insan altı yaşında bir çocuğu evlendirmez. Bunun İslam'a, Kur'an'a, sünnete ve İslam'ın değerlerine aykırı olduğunu çok iyi bilir. Aynı keza ben o çocukların, yani bu kızın ailesinin, yani kardeşlerinin ve kız kardeşlerinin konuşmalarını dinledim ve ben onlar konusunda da mutmain oldum. Çünkü bu ailenin mümin, muvahhid insanlar olduklarını, İslam'a ve dini değerlerine sahip çıkan dört çocuğunu hafız yapmış. Bir tanesi evlenmiş erkek oğlu, çocuğu var ve neredeyse kız onun ablası. Kendisi diyor ki eğer altı yaşında evlendirilseydi bizim gözümüzle görmüş olduğumuz bir şey olmaz mıydı? Diğer iki kızlar diyor ki eğer diyor bizim ablamız altı yaşında evlendirilseydi neden ben yirmi iki yaşındayım, bu kardeşim de on dokuz yaşında, yirmi bir ile on dokuz yaşında diyor. Yani gerçekten zaten iş tezatlarla dolu ve en önemlisi bütün Müslümanlar şunu çok iyi biliyor ki Sübyan okullarında bütün kız çocukları altı yaşında eğitime gittikleri zaman sene sonunda merasimler düzenleniyor ve kızların çoğuna gelinlikler giydiriliyor. Benim kendi kızım bile ana Sübyan okuluna gittiğinde o yapılan e, törende ona da aynı şekilde gelinlik giydirilmiş. Onun da fotoğrafları bugün benim yanımda mevcut. Yani bazı insanlar kasti olarak İslam düşmanlığından kin ve düşmanlıklarının neticesinde Müslümanları nasıl karalayacaklarını, nasıl iftira atacaklarını bilmiyor. En ufak şeylere, en ufak şeylere sarılıyor ve onu bir komplo kumpas haline getirip İslam'a saldırıyor ve Müslümanları itibarsızlaştırıyorlar. Vallahi billahi tallahi Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir Müslümanın böyle bir davranışı sergilemesi söz konusu değil. Böyle bir baba ve anne şizofren olması lazımdır ki altı yaşında kız çocuklarını götürüp birileriyle evlendirsinler.
E ben baktığım kadarıyla bu insanlar şizofren, akli dengeleri ellerinde o ellerinden gitmiş insanlara benzemiyor. Çok olgun, kendini bilen, haddini bilen, Müslüman, mümin ve İslam'ı bir hayat, İslam'ı bir hayat ve prensip olarak benimsemiş, onu yaşayan insanlar. E biz Müslümanlara düşen, Allah'a ve ahiret gününe düşen, biz düşen ise bizim de onlara sahip çıkmamız, onları müdafaa etmemiz, onları korumamız, bu yalan ve iftiraya asla kulak asmamamız, asla onları dinleme, dinlemememizdir. Nebi aleyhi salatü ve selamın sahih hadisinde de bildirdiği üzerine insana günah olarak duyup yaydığı yeter diyor. Vallahi bunlar Allah'a inanmıyor. Bu meseleleri televizyonlarına ve gündemlerine taşıyanlar yani İslam'a olan kin ve nefretlerinden bunu yapıyor. Bugün TikTok'ta, bugün sanalda, Facebook'ta, Instagram'da, orada burada on yaşında kız çocukları çırılçıplak kendilerini erkeklere sergilerken bile hiçbirinin kıkı kıpırdatmıyor. Otel odalarında orada burada tek tek odalı bir gecelik evlerde kadınlarla yatıp dünyanın fuhuş ve fuhşiyatını yapanlar gelmiş burada namus abidesi kesilmiş, namustan, iffetten, izzetten bahsediyorlar. Öncelikle biz ehli sünnet ve cemaate mensup Şafii, Hanifi, Maliki ve Hanbeli dört mezhebin inanç ve kriterlerine göre on dört yaşında bir kız çocuğu evlenebilir. İslam buna cevaz veriyor. Ben onların evlilik görüntülerini de gördüm. Orada dokuz yaşında bir kız gözükmüyor. Kesinlikle on dört on beş yaşlarında bir kız çocuğu gözüküyor. Ve İslam hukukuna ve dinimize göre de burada hiçbir, hiçbir İslam'a aykırılık, hiçbir iffetsizlik ve hiçbir izzetsizlik yok. Ancak bu içinde bulunduğumuz laik Avrupa'yı hukuka göre bunu bir suç kabul ediyorlar. Bunların bunu suç, suç kabul etmesi İslam açısından utanılacak haya ve ayıp veya iffetsiz olabilecek bir davranış değildir. Bugün kız çocukları on dört on beş yaşlarında erkeklerin kucağında geziyor. Parklarda, otellerde, orada burada geziyor ve kimse bunlara hesap sormuyor. Kimse bunların düştüğü bu rezil, utanç verici durumdan bahsetmiyor. Her gün televizyonda ve sosyal medyada erkekler için birbirlerini darp eden, birbirlerinin saçını yolan, birbirlerini bıçaklayan kız çocuklarının görüntüleri, videoları yayılırken kimse bunlardan rahatsız olmuyor. Ama ne hikmetse Müslüman bir adam Allahu Teala'nın helal kıldığı ölçüde, İslam'ın helal kıldığı ölçüde, yani on dört, on beş, on altı yaşında, hiç on sekiz yaşında olma şartı yok. Kız çocuğunu evlendirmiş, aradan altı yedi sene geçmiş ve denildiğine göre kız ikinci çocuğunu doğurduktan sonra psikolojisi, ruhsal yapısı bozulmuş. Ondan sonra doğurduktan sonraki çocuk vefat etmiş, psikolojisi, ruh yapısı bozulmuş. Bir anda şarteli yapmış. Yani bir buhrana ki bu kadınlarda doğum esnasında olan bir ruh halidir, ruh halvetidir. Ondan sonra bu yoldan çıkmış, biraz da psikolojisi bozulmuş ve bu gidip kendisi şikayette bulunmuş. Balik değilken, yani çocukken on dört on beş yaşında evlendirildiğini söylemiş. Bunlar da gitmiş çocuğun altı yaşında Sübyan okuluna gittiği zaman Hafızlık veya Kur'an kursunda sene sonunda giydirilen merasim elbisesiyle resimlerini paylaşıp bunu bu yaşında evlendirdiklerini söyleyip hem aileye iğrenç bir iftirada bulunuyorlar, hem İslam'a iğrenç bir iftirada bulunuyorlar, hem Müslümanlara akla alınmayacak bir iftirada bulunuyor. Benim en çok üzüldüğüm İslami cemaat ve camialar bu Müslümanlara sahip çıkmaması, İnsanların böylelerine sahip çıkmayarak sanki bunlar bunu yapmış, altı yaşında çocuklarını evlendirmiş, sanki iffetsiz, izzetsiz bir şey yapmışlar gibi bir görüntü veriyorlar. Ya biz Müslümanız, Allah'a ve ahiret gününe inanıyoruz. Ben kendi çocuğumu ne zaman isterse o zaman evlendiririm. O razı olursa onu evlendiririm. Ama şu bir gerçek ve hakikattir. İslam hukukuna göre altı yaşında bir çocuğun evlendirilmesi caiz değildir. Bunu o hoca efendi, o kızın babası benden daha iyi biliyor. Sonuçta ilim sahibi bir insan ve bütün Müslümanlar da bunu iyi biliyor. Onunla evlenen o Müslüman kardeşim de bunu iyi biliyor. Ama birileri bu dini bilmiyor, bu dine kin güdüyor, bu dine karşı bir nefretleri var ve her fırsatı da çok güzel değerlendirme yollarına başvuruyorlar. Bunu da çok güzel değerlendiriyorlar. Bunun sebebi Müslümanların birbirine sahip çıkmaması. Bugün Alparslan Kuytul'a yapıldığında bizden değil Allah belasını versin diyoruz. Ebu Hanzala yapılıyor, haricidir, tekfircidir diyoruz, ok oldu diyoruz. İsmail Ağa'dan bir alime yapılıyor. Zaten bunlar mürciyedir, bunlar şirk, müşrik, bilmem kafirdirler diyoruz. Onlara da ok olsun. Ama bizim eski komünistlerin, ateistlerin bir sözü vardı. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Bugün bu Müslümanlar susuyor. Yarın A K P iktidarı gidecek ve bunlar başınıza türlü türlü çorapları örecekler. O zaman siz göreceksiniz ki her kurulan komplo kumpasa susmakla, onları teyit etmekle, onları desteklemiş olmuş ve kendi başınıza gelecek musibet ve belanın da önüne hazırlamış olursunuz. Ey Müslümanlar! İslam hukukunda İslam alimlerinin belirlediği bir evlilik kriteri vardır. Ona göre kim çocuğunu evlendirirse bir iffetsizlik yapmamıştır. Yapması söz konusu değildir. Hatta gelin bakalım Kur'an-ı Mübin'de, Kur'an'da ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnetinde evlilikle alakalı ne emrediyor? Öncelikle fıkhi olarak Raddul Muhtar'da birinci ciltte üç yüz altı üç yüz yedi'de Cezeri'nin El Fıkhu alel Mezabihul Erba'a, İslam'da dört mezhep fıkhı ile alakalı, Zuheyli'nin de İslam hukukunda yani dört mezhep hukuku ile alakalı kitabının birinci ciltinde dört yüz elli altıda İslam alimlerinin sünnete dayanarak ve Kur'an ayeti olan Nisa suresi altıncı ayete dayanarak kabul ettikleri evlilik yaşı, yani bir kızın balik olması, bir kızın ergen olma yaşı nedir İslam hukukuna göre? İslam alimlerinin kabul ettiği görüşe göre ergenlik çağının tespiti kadınlar için adet görmek, erkekler için ihtilamdır. Kadın için adetin başlangıcı on iki ile on beş yaş arasıdır. Erkek çocuğu için de on iki ile on beştir. Bazı rivayetlerde dokuz yaş denilir. Bu onları evlendirme yaşı değildir. Bu onların üzerinde namaz, ve dini görevleri ve vecibeleri yerine getirme yaşıdır. dokuz ile on dört, on iki dediğimiz kız çocukları dokuz yaşına geldiğinde artık namaz onlara farz kılınmış, oruç tutmak onlara Allah'ın emridir. Erkek çocukları on iki yaşına geldiğinde namaz ve aynı keza oruç onlara da farz kılınma yaşıdır. Bu duruma girmiş kadın ve erkekler ergin ve mükellef kabul edilir. Bu haller görülmediği takdirde ergenlik çağı on beş olarak kabul etmiş. Oruç yaşıdır, şudur budur, on beş yaşından itibaren o çocuğa farz kılınmış olur. Ondan dolayı İslam hukukunda ergen olmamış, balik olmamış bir çocuğu evlendirmek herhalde Allahu Teala'nın dinine de hakaret, İslam'a da muhalefettir, başka bir şey değil. Nitekim Nisa suresi altıncı ayet-i kerimede bu ayet-i kerime yetimler hakkında nazil olmuş. Allahu Teala yetim çocuğun kendi mirasını, malını koruması, onu harcama, onu elinde tutma haklarıyla alakalı olarak وَابْتَلُوا الْيَتَامَ حَتَّى اِذَا بَلَاغُوا nikah diyor. Yetimler evlenme çağına gelinceye kadar onları gözetin ve denetleyin. Yani onları nasıl gözetleyin? Onların namusunu, iffetini, onların bir istismara maruz kalmalarını engelleyin. Yani onları koruyun. Aynı keza mallarını da koruyun. Onu yemeyin, harcamayın. Bu çocuk büyüyecek. Yarın işte şu yaşa gelecek, kocaya gidecek ama malını yiyelim gibi bir davranışta bulunmama konusunda Allahu Teala Müslümanlara ağır ihtarıdır. Yani İslam hukuku açısından Allahu Teala Nisa suresi altıncı ayet-i kerimede açık ve net olarak balik olmuş ve balik olan bir kız çocuğun nikah yaşına geldiğini, bunun da on iki ile on beş yaş arası olduğunu, onun altında böyle bir davranış, balik olmamış bir kız çocuğunu evlendirmek İslam hukukuna göre de zulümdür, İslam'a göre de haramdır, caiz değildir. Onun için ey Müslüman kardeşlerim, biz Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanlarız. Her yerde tarih boyunca biz iftiraya uğramışız. Her zaman bize iftira ediyorlar. Bazen insanlar benim videolarımın altına da şunu yazıyorlar. Diyorlar ki şu anda sen işte milyon liralık jiplere biniyorsun, bilmem villalarda, triplekslerde yaşıyorsun ve gelmiş burada bize nasihat edip fakirlikten, Allah'ın rızasından bahsediyorsun diyor. Hiç beni görmemiş, tanımamış adam türlü türlü iftiralar atıyor ve her fırsatta bize kara çalmak için ellerinden geleni yapıyor. Hatta cemaatlerin bile muhalif olanları, sana düşman olanları sana, sana iftira atıldığında onlar kafirlerden, Allah'ın düşmanlarından daha çok sana saldırıyorlar. Çünkü bu bizim bu bizim en büyük zaafımız ve en büyük hatamızdır. Mümin müminin kardeşidir. Kendisine iftira edildiğinde önce onu mümin kardeşleri korur, ona sahip çıkar. Ben Allahu Teala'nın nezdinde kasem ediyorum ki ben o C H P'nin televizyonuna, o komünist ateistlerin telebirine veya sosyal medyada çok ab buyurun kıçını yıkamayı bilmeyen dinsiz imansızların bu iftira ve komplolarına karşı diyorum ki onlar yalan konuşuyor. Onların amacı, gayesi o çocuğun o halde olması değil, İslam'ı karalamak, O kalplerinde ve genlerinin derinliklerinde gizledikleri kin ve nefretlerini kusmak başka bir şey değildir. Onun için bunlara güvenmiyorum, inanmıyorum. Size kardeş olarak tavsiyem, siz de inanmayın ve güvenmeyin.
Ben e, Bir Gün Gazetesi'nde haberlere konu olan, mağdur olduğu iddia edilen Hatice Kübra Gümüşel'in abisiyim.
Ben Fatma Betül Gümüşel, Hatice Kübra Gümüşel'in kız kardeşiyim, yirmi bir yaşındayım.
Ben Ayşe Hümeyra Gümüşel, Hatice Kübra Gümüşel'in kız kardeşiyim, on dokuz yaşındayım.
Evet, biz dört e, kardeş, üç kız kardeş, bir erkek kardeş bir evde büyüdük. Bizim yaşlarımızın arasında da pek yoktur. Yani birbirimize yakın yaşlardayız. Ben e, o altı yaşındayken tahminimce ben de sekiz yaşlarında falandım. E, böyle bir konu olsaydı herkesten önce başta e, sanki bizim haberimiz olurdu, öyle değil mi? Fakat bizim böyle bir şeyden ne haberimiz oldu? Böyle bir şey yok. Böyle bir şeyin olma ihtimali de yok. Yani altı yaşında bir kız nasıl evlendirilebilir ki? Şahsım olarak onunla beraber aynı evde büyüdüm. iki yıl evvele kadar da hep beraberdik, beraber oturuyorduk, beraber dertleşiyorduk. iki yıl evvel gitmeden on beş gün önce benim bir tane çocuğum oldu. Yeni evlenmiştim. Çocuğum olduktan on beş gün sonra gitti. E, hatta e, gitmeden bir gün önce akşam e, çocuğumu öpüp içine çektiğini de gözüm gibi hatırlıyorum. Böyle bir durumda ben bilmiyorum yani bu iddiadan başka bir şey değil. Çünkü ben aynı evde büyüdük ve ben böyle bir şeye şahit olmadım.
Eğer öyle bir şey olsaydı, bizim ablamla bir yaşlarımız birbirine çok yakın. Kardeşim de öyle. Yani bizim bize de aynısı olurdu. Ben yirmi bir yaşındayım. Şu ana kadar evlenmedim. Öyle bir baskı da görmedim anne babamdan. İddiayı ben ablam gittikten sonra öğrendim zaten. Şok oldum öğrendiğim gibi. Eğer, eğer öyle bir şey olsa aynı kız kardeş bunu hissetmez mi? Ya da aynı kız kardeşe de olmaz mı aynı şey? Biz bu evde beraber büyüdük ve ben ablamla çok yakındım zaten. Hani e, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi ablamla birlikte. Gitmeden son iki yıl önce ablam biraz değişti sadece. E, ikinci çocuğuna hamile kaldı. O sıralar çok mutluydu. İçi içine sığmıyordu. Hatta onun haberini aldığımı hala hatırlıyorum. Gözleri böyle parlıyordu. E, sonra beşinci aya kadar her gün işte bir yerlere gidiyordu. Çok çok mutluydu böyle. Her gün işte benimle birlikte dışarı çıkıyorduk. Yani sürekli bir şeyler yapıyorduk. Beşinci ayda bebeğinin cinsiyetini öğrenmeye gittiğinde e, ablam e, orada bebeğini kaybettiğini öğrendi. Ondan sonra bir anda çok değişmeye başladı ablam. Hani o neşeli, o iç içine sığmayan insan gitti, yerine başka biri geldi sanki.
Yani pek bir şey yok. Fatma Ünç ablamın dediği gibi ben de on dokuz yaşındayım ve halen de evlenmedim, bekarım. Hiçbir üstüme de baskı yapmadılar.
Evet. <laughs> Gerçekten bir tarafımız kan ağlarken öbür taraftan da acı acı gülümsemek zorunda kalıyoruz. Delil niteliğinde olduğu iddia edilen e, Halk T V'inde bastır bastır dakikalarca üzerine konuşulan fotoğraflara hakikaten bir aklı yerinde olan, yani bunu delil saymayacağı şeyleri ortaya koymaları gerçekten beni e, sadece dediğim gibi Yani o, o kahrımızın arasında bizi sadece birazcık güldürdü. Biz hepimiz hafızız. Bütün kardeşlerimiz, giden kardeşimiz de iki yıl önce maalesef bizden ayrılan, bizi hüzne boğan kardeşim de hafızdır. Ben Kur'an-ı Kerim bitirdiğim vakitte hafızlığa geçecekken bana akülü arabalar alındı. Hafızlık yaparken efendime söyleyeyim hafızlığın yarısına geldim diye bana etkinlikler düzenler, düzenlendi. Bitirdiğim vakitte ayrı etkinlikler düzenlendi. O bahse konu olan kardeşimizin özellikle ben gelinlik giyeceğim diye bastıra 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 üzerinde durduğunu ben şahidim. Ailem onu götürürken ben de yanlarında vardım. Beraber gittik. Ümraniye'de şu anda tam e, hatırlayamıyorum dükkanın ismini fakat yerini biliyorum. Orada biz bunu gittik diktirdik. Ama sonra geldik e, bunu giyindi, program oldu. Bizim orada bizim e, evimizin olduğu bölgeye yakın bir yerde annemin tanıdık bir fotoğrafçı arkadaşı vardı. Ve biz bunun fotoğrafçısına zaman zaman gidip fotoğraf çektirirdik. Ve oradaki e, gelinlikli çiçeklerin önündeki gelinlikli fotoğrafını da o zaman gittik biz çektirdik. Tabii şimdi işin filmin koptuğu yer burası. Peki sadece bunun fotoğrafı mı var? Yok. on dokuz yaşındaki kız kardeşim Ayşe Hümeyra, yirmi, yirmi bir yaşındaki kardeşim Fatma Betül. Bunlara ait fotoğraflar da hepsi şu anda bizim elimizde zaten mevcut. Şöyle gösterecek olsam mesela bu, benim, bu, bu fotoğraf benim kardeşime ait, kız kardeşime ait, Ayşe Hümeyra'ya ait. Bu fotoğraf ise benim e, yirmi bir yaşında olan e, kız kardeşime ait. Burada da yine gelinlikli, yukarıdan merdivenden aşağı iniyor. Bildiğiniz profesyonel stüdyo çekimi. Burada da e, kardeşimiz evlendi mi bu şimdi? Dediğim gibi yani orada e, bu e, şey esnasında efendime söyleyeyim e, ısrar ediyorlardı. İşte efendime söyleyeyim orada bir artık ha, tam şu anda hatırlayamıyorum. Hafızlığa geçiş aşamasında mı, e, Kur'an-ı Kerim bitirdi diye mi, herhangi bir etkinlik esnasında
Abimin de dediği gibi biz üçümüz de, yani sadece ablam da değil, ben de çok ısrar ettim gelinlik giymek için. Kardeşim Ayşe Hümeyra da zaten en çok Ayşe Hümeyra ısrar etti gelinlik giymek için. Çünkü etrafımızdaki, bizim yaşıtımızdaki kızların hepsi bir tören olduğunda, bir bayramda ya da bir böyle bir ailevi bir tören olduğunda hemen şey giyerlerdi. Böyle gelinlik giyerlerdi, kabarık kabarık elbiseler giyerlerdi. Şimdi elimde var yirmi üç Nisan ya da ne bileyim etkinliklerde olan fotoğraflarda
bir sürü kızlar var.
Bir sürü kızlar var gelinlikli olarak. Yani bunların hepsi şimdi evli mi ya da çocuk mu gelin oldular? Yani böyle gelinlikle bir fotoğraf çekildiğinde herkes küçük mü evlendi anlamında oluyor. O zaman ben de kardeşim de öyle olmamız gerekiyordu.
E, gelinlikleri annemler bize şeyden dolayı da giyindiriyorlar. Hani hafızlığa başlarken bak biz sana böyle yapıyoruz, hafızlığa bitince de daha güzel bir şey giyindireceğiz sana. Hani o şekilde de bir heyecan olsun diye. Sonra arkadaşlarımızdan görüyorduk, kreşe gidiyorduk işte bizim kreşteki arkadaşlarımız işte geçiyordu Elif Bey'e falan. Orada giyindiriyorlardı. Ben çok zorlandım. Bir türlü e, <laughs> Elif Bey'e geçememiştim ben. İşte annem tekrar beni bir sene daha verdi. Ben gene bir türlü Elif Bey diyemiyordum. Sonra annem babama dedi hani bizim bütün çocuklarımız da hafız olacak değil. Üçü oldu elhamdülillah. Bu da olmasın, olmuyor demek ki. Babam dedi benim kızım da hafız olacak inşallah dedi. Sonra o günden sonra bir anda Elif Bey'e geçtim ben. Sonra hafızlığımı yaptım. <laughs> Yani gelinliğimi Giydim çünkü arkadaşlarımın hepsi geçmişti. İki sene giy- giydiler onlar. Ben hiç giyememiştim. Giydiğim zaman annem arkadaşlarımı da çağırmıştı.
Bizim en çok büyük acımız kendimizden ziyade annemize, babamıza. Annem bu haberleri medya, medyada duyduğundan beri belki ağzını bir lokma ekmek ya koymuştur ya koymamıştır. Ben bunu böyle bir sanki devleti kurtarırcasına Halk T V'ne çıkıp bu fotoğrafları ortaya koyaraktan yayın yapan Timur Soykan Bey'e sormak istiyorum. Yani bir anneyi bu hale getirmenin vebalini kaldırabilecek misiniz? Yani vicdanı acaba bu konuda rahat edecek mi? Böyle bir anneyi bu yangına düşürmenin vebalinden belki bu dünyada kurtulur. Ben bilemem, ben gaybı bilemem. Belki bu dünyada kurtulur ama yarın ahirette biz onunla hesaplaşacağız.
Kadın hakları olarak savunuluyor ablam. Ama benim annem de bir kadın. Ben de bir kadınım, kardeşim de bir kadın. Ben annemi böyle görmek istemiyorum. Benimle bu kadar ilgilenen, ablamla bu kadar ilgilenen, bizimle bu kadar ilgilenen annemi böyle görmek istemiyorum ben. Babamı da böyle görmek istemiyorum ama hani kadın hakları diyorlar. Annem bir kadın, ben bir kadınım, bir iddiadan çıkarak neden anneme hakaretler yağdırıyorlar? Abla ben sana şunu söylemek istiyorum. Son iki yıldan beri, son yani gitmeden son iki yıl önce e, o hani o bebeğini düşürdükten sonra, bebeğini düşürdü, sonra eve geldin. Böyle acı bir tebessüm vardı zaten yüzünde, hala hatırlıyorum. E, hastaneye gittiğinde biz çok ağlamıştık. E, sonra eve gelirken babam, yani hep birlikte, babam, annem hep birlikte karar verdik. Dedik ki bundan sonra hani ağlamak yok, güleceğiz ablana karşı. Kesinlikle bir hüzünlü yüz ifadesi yok. Ablan zor zamandan geçiyor, ablamın zor zamandan geçiyor diye. Ablama sürekli destek olmaya başladık. Zaten annem, e, annem zaten çok ince bir insandır. Ablamın bu düşüşü sanki böyle annem bizden birini kaybetmiş gibi, bizden birini kaybetmiş gibi üzüldü. Annem yataklara düştü. Ne kadar ablama gülmeye çalışsa da gecelerin onun, onun haykırışlarını ben hatırlıyorum, unutmadım. Annemin ağladıklarını unutmadım ablam için. Annem bu kadar iyi davrandı. Sonradan zaten biz ablama çok çok daha böyle, çünkü biri hasta olduğunda ona daha çok ihtimam gösterirsin. Ablama daha çok ihtimam gösterdik. Çünkü ablamın, ablam da böyle psikolojisi çok narin bir insandır. Çok nazik, çok böyle çok tatlı bir insandır. Yani gitmeden önceki ablamı bir tanısanız dünyalar kadar seversiniz. Öyle bir insandı benim ablam. Böyle onun yüzündeki o gülücükleri ona kadar böyle acılar çeksek de ben onları unutmuyorum hiçbir zamanda. Bu kadar iyi davranırken biz ablam hiç gülmüyordu. Hiç gülmüyordu. Yani bir şaka yapardık ve sürekli biz ortamda konuşurken e, yani buna hepimiz şahit olmuşuzdur ama dile getirmeye korkuyorduk sadece. Çünkü ablamız bizim o hasta olduğunu dile getirmeye hepimiz korkuyorduk. Sürekli duruyordu. Hiç ortamda bir bağı olmuyordu ablamın. Böyle duruyordu. Ne bize bakıyordu ne birine. Yani ortamda bir konu konuşuluyordu mesela. Sonra ablama dönüyorduk. Ha, ne kadar komik değil mi dediğimizde mesela ne, ne konuşuyordunuz? Ne olay olmuştu? Bir daha baştan onu anlatmaya başlıyorduk. Gitmeden bir gün önce ablamın evine gittim ben. Yeni Muhammed Emin'in Eşyasını almak için üstünü ıslatmıştı. Evine gittim, kapıyı çaldım. İçeriden böyle hani kapıyı çaldım, ta o koridora kadar gülme sesleri geliyordu. Eşiyle birlikte ikisinin gülme sesi geliyordu. Ve ben kesinlikle yalan söylemiyorum. Allah şahidimdir. Ona o sabah gittiğini öğrendik. Zaten o, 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 o zaman hiç unutmuyorum. Ben evine gittim. Yok, ablam yok hiçbir yerde. Yok abla abla yok. Sonra gittiği anlaşılınca, bunu da annem şey yapınca annem yere kapandı. Benim benim ayaklarımın bağı çözüldü. Annem yere kapandı. Babam babama bakamıyordum çünkü ben babamı öyle görmeye alışık değilim. Ben annemi de öyle görmeye alışık değilim. Annemi ben yerden kaldırıp da yukarı götüremedim. Anneme kaç hafta yemek yediremedim. Babam, babamla konuştulardı herhalde. Birisi dedi. Ben böyle abla Hatice Kübra'yı bulmuşlar dedi böyle ablama. Ben bir gülmeye başladım. Ablamı buldular hani bitti derken. Ama o dedi gelmek istemiyor, sizden şikayetçiymiş dedi. Ben o an ben o an ne yaşadığımı bilmiyorum. Çünkü her şey üst üste geldi. Neden şikayetçi? Neden ablam gelmek istemiyor? Benim ablam böyle bir insan değil çünkü. <laughs> Ben annem annemin o geceler boyu ağlamasını ben hiçbir zaman unutmadım. Unutmayacağım. Hala da aynı şeyler oluyor zaten. Hatırlamak istemiyorum ama iki yıl sonra yine aynı bugün aynı şeyler daha fazlasıyla oluyor. Ben bu, bu baskıya dayanamıyorum. Yani bir anneye bir iddia üzerinden bu kadar yüklenilir mi? Bir babaya iddia üzerinden bu kadar yüklenilir mi? Babam bir gülse biz mutlu oluyorduk ki hani ablamla alakalı böyle güzel bir şey var. Hani geldi, döndü, aradı, bir şey oldu yani ama iki yıldan beri hiç öyle bir şey olmadı. Sonra bir ay sonra, yani bilmiyorum zamanını da bilmiyorum. Sonra biz ablamın iddia ettiklerini duydum. Ben şok oldum zaten. Herkes gibi, hani şimdi haberlere çıktı, herkes ayağa kalkıyor ya. Ben o ailede büyüdüm. Ben o ailede büyüdüm. Sadece ben değil. Eğer ben yalan söylüyorsam kardeşim Ayşe Mira da o ailede büyüdü. Abim de o ailede büyüdü. Böyle bir şey olsa neden biz bilmeyelim ki? Neden ilk biz bilmeyelim?
Son olarak şöyle bir şey demek istiyorum. Ee, tabii geçen süre zarfında iki yılda çok yıpranışlar oldu. Hem bizim tarafımızda hem kardeşim muhakkak giden kardeşim yanında çok yıpranışlar oldu. Çok kırıldık. Belki ömrümüzün sonuna kadar devam edecek izler bizde bıraktı, kalbimizde bıraktı. Ama buna rağmen e, biz kardeşimizi buna inansın ki Timur Soykan beyefendiden daha fazla seviyoruz. Ve dibine kadar da sevmeye devam edeceğiz. Ne olursa sevmeye devam edeceğiz. Başka da bir şey demek istemiyorum.